Taha'nın YouTube'una hoş geldiniz.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100.000 like, 100.000 abone.
Şimdi elinde ne var senin?
Teleskop.
Teleskop açılışı yapıyoruz öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Aa bir şey yok.
Tamam, aç bakalım şeyler. Nasıl açıyorsun? Evet, güzel. Açmayı da öğrenmiş. Dur dur dur. Bak şurayı kıracaksın, yardım edeyim. Heh.
Tamam.
Tamam, şimdi öbür tarafa aç.
Nereye?
Heh. Çek şurayı, bak şurayı çek. Heh.
Çektim.
Evet. Şöyle yatay bir şekilde koy.
Arkadaşlar teleskopumuz
Dur. Dur. Heh. Çek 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 çek.
hayırlı olsun.
Oo, şöyle bir göster bakalım. Oo, kitapçığı da var. Ha?
Ben yeni merak ediyorum.
Dur. Mercekleri var. Evet. Şöyle kucağına koy, gösterelim.
Abi 90'ında.
Bak şu ayağı tripod. Buna tripod diyoruz. 3 ayak.
Bakın arkadaşlar ayı gösteriyorum size dünya.
Aa, solar. O ay değil ama solar elips şey. Güneş diyor. Solar demek güneş demek İngilizce'de.
Bakın dünya bu da.
Mon, dünya. Evet. Güzel. Başka neler var? Şunlar da malzemeleri.
Bakın bu da ay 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 yıldız güneş.
Evet. Kurulumu bu şekilde. Kaldırsana be.
Ne?
Kurduktan sonra getir ver be. Elime ver.
Kurduktan sonra videoyu tekrar başlatın.
Evet, yok şöyle kurduktan sonra bile. Kurduktan sonra videoyu tekrar başlatabiliriz. Şunu çıkar. Bir dakika.
Onu ben çıkartıyorum.
Çıkar bakalım güzelce. Hadi ilk defa. Heyecan var mı?
Merhaba.
Vay. Ama kapalıdır. Kapalı, şöyle kapalı. Hafifmiş. Şurada bak tıpaç var. Beyaz. Tut. Çek onu. Bunu da tut, çek. Heh.
Bak bakayım.
Evet. Bak bakalım.
Oha çok yakın.
Vay, adam dünyaya bakıyor ya. Şey, aya bakıyor, güneşlere bakıyor.
Aa, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Süper değil mi?
Çok güzel. Bu arada bile çok, çok yakını gösteriyor.
Aa, tabii onun ayarları falan da var.
Bak var mı?
Mercek var içinde, onun mercek var içinde. Onu ayarlayacağız. Mercekleri falan takarız. Sıkıntı yok. Bak gözünü tak. Şöyle ileriye bak. Orada ayarları var. Ha, o ayarları oyna. Sağ sol yap. Ben şu an bilmiyorum tabii nasıl olacağını. Bir eline tut ama düşürme.
Yapma ya. Ben biliyorum bunu zaten.
Evet arkadaşlar, iki tane mercek çıkıyor burada. Şöyle şekilde. Bir tane Mehmet'in kullandığı Taha'nın şeyi, teleskopu. Şu üç ayak. Şu gönyesi ayarı.
Bakın baba. Bak. Bak baba.
Şunlar da tamam.
Baba. Şurayı çevirince dışarıya çıkıyor bakın.
Onları şimdi yaptıktan sonra tekrar video açacağız. Tamam mı? Kurduktan sonra. Şu an kurulumu yapmamız lazım.
Allah bana silah yaptım.
Şurada bir tane daha şey var. Elini çek bak. Şurada bir tane daha şeyler var.
Vallahi düşmanım lan bana para.
Şöyle bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Tamam, şimdi durduruyorum.
Napolyon ne demiş söyleyeyim mi?
Durduruyorum. Şöyle.
Para para para. İlle de para para.
Tamam. Durduruyorum.
Durun durdurmayın.
Evet, şu an kuruluma başladık.
Bir daha, bir daha.
Şuraya gel yanıma.
Ben de olsun ama masaj popom var.
Evet. Tut. Ay, hayır, şuraya tut. Oğlum şuraya çık da tut şunu bir. Heh, şuraya tut onu. Şimdi orayı vidalayacağız. Şu tripodu üstüne koyma. Tripodu bak üstüne koyma. Elinde tut bir. Böyle kurulum şekli var. Bu şekilde koyma.
Bırakırsam onu.
Hayır koyma. Şuraya vida takacağız şimdi. O yüzden diyorum. Ondan sonra şunları yapacağız. Bunlar neyse. Birinciden başladık. Burada kurulum kitapçığı var zaten. 1, 2, 3, 4 diye gösteriyor. Tut oğlum bir elinde. Elini tutar mısın?
Tutuyorum.
Şunu şöyle buraya vidalayacağız. Bak burada yeri var arkadaşlar. Bunu böyle vidaluyoruz. Şimdi bunu vidaladıktan sonra şöyle gideceğiz. İki elini tutar mısın bir? Sana zahmet. İki elini tut Mehmet. Bir dakika kaldır bir. Kaldır ucunu.
Annem demedim ben de. Anne.
Hı. Ondan sonra şimdi şu tripodu ayarlayacağız. Tripod ayağını kuracağız.
O da annemin sesi.
Tripod ayağı böyle. Güzel.
Tripod, tripod, tripod.
Ondan sonra tripodu buraya yerleştireceğiz. 5 dakika sonra tekrar açarız.
Ne oldu?
Şöyle.
Üstüne çıkıyorum.
Hayır, masa üzerine çıkma arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu an 3 ayağı kurduk.
Bakıyorum uçaktan yapabilirim.
3 ayağı indirebiliriz. Sen böyle böyle gel. 3 ayağı indirebiliriz. 3 ayağı şimdi üstüne kuracağız. Şuraya. Tamam mı?
Ay oraya koymasın.
Bir dakika. Şimdi şuraya kuralım değil mi aşağıya?
Ben buraya çıkmayacağım. Buraya koyacağım. İndirelim.
Evet. Açtın mı? Ha, tamam, tut şöyle şimdi. Tut şöyle tut. Ha. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra şu kısmı şuraya vidalıyoruz.
Bu da babam var.
Nasıl video? Ha, bu altta bak yuvarlak var.
Bakın yüzüne.
Bak şu alta getir. Şuraya yakınlaştır, yakınlaştır, yakınlaştır. Bak şu altta şurası var. Şura bak. Şöyle. Hayır hayır. Şöyle yakınlaştır. Bak şu yuvarlağı çeviriyoruz üçgeni. Bunu böyle buraya takıyoruz. Bunu taktıktan sonra çeviriyoruz şu şekilde. Tamam mı?
Koca elin çıkıyor şu an.
Evet, şimdi çıkmayacak. Şimdi az geri bas.
Ben de varım arkadaşlar. Bir, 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 bir.
Tamam. Bu tarafa tut. Annem için şey yapma şimdi. Şöyle açalım. Açalım. Bunu oturtacağız. Oturttuktan sonra istediğim yere bakabiliriz. Evet, böyle biraz zor oluyor tabii elimizi böyle değmesi. Biraz zaman oluyor tabii. Bu bana da otursana oğlum. O tarafa niye tutuyorsun? Bak böyle iyice oturacak. 0'da 0 olacak. Sonra böyle sıkıştıracağız. Bana doğru tut oğlum. O tarafa tut.
Tamam.
Aa, kendine tutacaksan tut da. Bana doğru tut da. Şunu sıkıştıralım. Evet. Şu an şeyi tut. Teleskobu tut. Teleskobu şu an sıkıştırdık. Şu an şöyle bakacağız.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Şöyle bakacağız, tamam mı? Heh.
Marcayla bakın.
Evet, çekil bakayım şimdi.
Baba.
Evet, şöyle bakalım.
Seni görüyorum şu an.
Tamam, gel. Şunu da şu parçamızı da getir.
Elimiz böyle arkadaşlar.
Getir. Getir. Sen, ben dik çıkıyordum, sen yana mı çevirdin?
Aynen.
Şimdi şu parçamızı sürekli yan çevir, dik çevir. Parçamızı da şöyle takacağız bak.
Ağzına.
Tut, tut. Tutmuyorsun, hiç yardımcı olmuyorsun. Tutar mısın? Mehmet tut. Tut. Tut şöyle. Heh. Tut bakayım. Bırak bakayım. Evet, bu böyle oluyor. Tabii Mehmet'e bakmayacağız burada. Evet, güzel. Şimdi şu parçayı da şuraya takacağız. Şunun içine Mehmet, oğlum. Ta Mehmet ta. Şu parçayı şuraya şöyle şuraya şöyle yapacağız.
Ağzımı çarptınız mı dişlerim?
Bunu buradan şöyle vidalayacağız. Anladığım kadarıyla. Hani yapamayanlar için ben videoyu çekiyorum Mehmet Taha ile beraber. Şöyle. Mehmet Taha şurayı çevirsene be.
Babam da yapamıyor. Yine kitapçıktan bakıyor.
Şurayı çevirir misin?
Arkadaşlar babam kitapçıktan bakıyor.
Tamam, kitapçıkta zaten kitabı gösterdim zaten kitapçı. Gel buraya, şunu çevir. Şunu çevir bakalım şunu.
Kayboldu ya.
Şunu çevir bakalım. Çevir çevir çevir. Kendin yap. Çevir çevir çevir. Ben şunu tutayım.
Kime doğru, sana mı?
Bu tarafa doğru.
Ben sana doğru çekiyorum.
Evet, çevir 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 çevir. Penceremizin önünde de kurduk. Artık biraz hava kapalı ama hava açıyor gibi gece. Hava açınca artık ayı, yıldızları inceleyebileceğiz değil mi oğlum? O zaman da ayrı bir video çekeriz. İnceleme videosu.
Ay.
Yavaş oğlum. Takılma. Şu kapağı çıkar bakalım, gel. Bir de böyle mercek şeyimiz var. Kapağı çıkar. Merceği de kapağı çıkar oğlum. Şu kapağı çıkar.
Kuruluşlarına artık 35 yaş 35 yaş sınırı getirilecek.
Şu kapağı çıkar. Evet. Şunu da şöyle. Neslihan hayatım, video çekiyorum.
Baba sus ben.
Şunu da çıkar Mehmet, gel.
Babamın sevgilisi.
Kapağı da çıkar. Getir.
Konuş.
Annen oğlum ya. Şunu da şöyle sıkıştır bakalım.
Babamın sevgilisi.
Evet. Çıkmıyor galiba, sıkışmıyor. Bir sıkıştır bakalım bu tarafa doğru. Veya tut onu. Onu değil, şunu tut. Mehmet, merceği tut. Dönüş. Mehmet yapma bak. Bak ben ayarlıyorum, sen yönünü çeviriyorsun, burnumuza gelecek. Şöyle. Heh. Evet. Şimdi onları şuraya koy bakalım kutunun içine. Kutunun içine kalsın. Şimdi bak bakalım buradan bir şey gözüküyor mu?
Bak bak ben bakıyorum.
Bak bakalım bir şey gözüküyor mu?
Yok gözük.
Evet. Daha incelemede. Gözükmüyor değil mi?
Gözükmüyor
Gözükmüyor değil mi?
Bakın.
Şimdi devam ediyoruz. Bu mercekler iki tane kutumuz içinde anlatamıyorum ama Mehmet. İstersen sen anlat. İki tane merceğimiz çıktı içinden.
Ben öbürünü de göstereyim.
Öbürkünü göster. Tamam geç geç o.
Şuradan geçeyim.
Takılmadan geç.
Bakın mercek kapağını açayım bak.
Tamam. Mehmet'im neymiş? 6 milimetre diyor. He, 6 milimetre. Onda kaç yazıyor? Şöyle getir bakalım. Çıkar göster. Göster.
2 milimetre.
Göster çık.
12 milimetre.
Çıkar az önceki gibi. Çıkar ver.
12 milimetre.
Kaç yazıyor? 12 mi?
Aynen 12.
MM yazıyor değil mi? Milimetre.
Aynen 12 milimetre alayım.
Dur. Dur.
Alayım.
Gösteremedim ama bak böyle 12 milimetre.
Alayım. Göster.
Şöyle merceği var. Bir dakika oğlum.
Bir dakika babacığım.
Şöyle mercek böyle gösterebiliyor bak.
Bir dakika. Bir dakika babacığım. Alayım tamam.
Parmağını çek. Bak böyle bak.
Arkadaşlar ben de bakacağım şimdi.
Hı-hı.
Ama bulanık.
Sen bak bakayım öyle. Bak bakayım.
İşte.
Hayır öyle değil. Az önceki gibi şöyle bak. Ha. Buranı gösteriyor.
Bulanık kötü göster. Böyle
Şimdi o 6'yı takalım. Onu o kutuna koy. Böyle bak buraya takılıyor. Buraya takıldıktan sonra vidalanıyor. Şöyle bir sabitleyemedik ya, niye acaba? Neyse tamam.
bozuk mu?
Bunu da şuradan sıkıyoruz. Sıktıktan sonra galiba bakabiliyoruz. Bir kitapçı verebilir misin bana şuradan? Kitapçık da böyle mi oluyor? Bakabilir miyim? Evet. Şu anda kurduk. Çok kötü gözüküyor. Evet. Güneş vurduğu için. Evet. Şeyimiz böyle. Ballo 6 milimetre Klamino NASA. Bakalım şimdi dur. Çocuklar nasıl yapmış? Dur oğlum, elini kapatırsan gösteremem. Elini kapatırsan gösteremem babacığım. Nasıl gösterebilirim ki?
Milimetre.
Değil mi? İşte böyle bu şekilde oluyormuş. Hatta kitapçının içinde takılma şeyleri var. Böyle bu şekilde takılabiliyor. Gösteriyor. Tabi İngilizce olduğu için önemli değil. Şöyle. Kitapçıkta böyle gösteriyor. Arkadaşlar. Ha, bunu böyle takılıyor. İyice içine koyuyorsun. Oraya da sıkıyorsun galiba. Anladım. Oradan ayar yapıyorsun. Tamam. Mehmet öyle gözüküyor mu oğlum? Bak bakalım. Evet. Taha şimdi incelemede. Gözüküyor mu öyle bir şey? Aa, güneşe doğru bakmasan da hani şöyle bulutlara doğru baksan birazcık şöyle yapalım.
Lan baba dur.
Dur bir. Heh, sabitledim. Şöyle şunu oynat bak.
Yanda çek bak. Yanda böcekler bak. Amanın yanda örümcek doğdum. Böyle suyuyor.
Yere bakmıyor ki, havaya bakıyorum sen.
Hayır mı? Hayır mı?
Heyecanlandı. Heyecanlandın mı? <laughs> Evet, YouTube kanalımızda bunu yayınlayacağız. Gece olunca tekrar şey yaparız. Aya ve yıldızlara bakarız, tamam. Hadi şimdi şey güle güle de.
Şu anda Mars var bulutları geliyor. Başka bir şey görmüyorum.
Evet.
Her bir.
Abonelere güle güle diyecektim. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100.000 abone, 100.000 like.
Şu an biz ne videosu çektik? Teleskop.
Teleskop.
Aferin. Bay bay. Teleskopu tekrar gösterelim.